Herkese merhabalar. direncnet YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Arduino ile Rotary Encoder kullanımını inceleyeceğiz. Öncelikle Rotary Encoder'ın tanımına değinelim. Türkçe karşılığı döner kodlayıcı olan Rotary Encoder'lar şaftındaki harekete bağlı olarak elektriksel sinyal üreten ve bu sinyal yardımı ile şaftın konumunu tespit etmemize yarayan bir elektromekanik cihazdır. direncnet stoklarında çok sayıda enkoder ürünü mevcuttur. Bizler bugün 600 Pulse Rotary Encoder ürünü üzerinde duracağız. Ancak öncesinde encoderların çalışma mantığına geri dönelim. Optik algılama teknolojisinin kullanıldığı rotary encoder cihazlarında üzerinde opak çizgiler ve desenler bulunan bir dahili kod diskinin dönmesi üzerine işlem görür. Disk üzerindeki desenler ışığı engeller veya önünü açar. Bilindiği üzere fotodiyot iletkenliği ışık ile kontrol edilebilen bir devre elemanıdır. Dahili bir fotodiyot veya fototransistör değişen ışık demetini algılar ve böylece iletime geçer. Ardından encoder çıkışı değişen ışık demeti harici bir kontrol sistemini ileterek bir elektrik sinyali oluşturur. Encoder ürününün 4 tane kablo çıkışı bulunmaktadır. Çıkış türleri ürünün etiketinde de açıklandığı üzere kırmızı kablo artı 5 volt, siyah kablo ground, sarı kablo A fazı, yeşil kablo ise B fazıdır. Biz burada Arduino Mega kullanacağız. Şimdi bağlantılarımızı yapabiliriz. Bağlantılar sağlandıktan sonra kodu Arduino Uno board'a atıyoruz. Encoder'ın şaftını manuel olarak döndürdüğümüzde Arduino seri port ekranındaki değişimi görebiliyoruz. Rotary Encoder ürünü endüstriyel kontrol cihazlarında, robotik uygulamalarda, fotoğraf lenslerinde, bilgisayar mouse'larında ve dönen radar platformlarında kullanılmaktadır.